Merhaba arkadaşlar, herkese iyi geceler dilerim. Şu anda otel odasındayım. Dinlenmeye çalışıyorum gece vakti. Bugün Eskişehir'e geldim arkadaşlar. Eskişehir'de SSN Nutrition'ın fabrikasında çekimlerimiz vardı. Bu çekimlerle beraber hem süper güzel bir vakit geçirdik hem de aynı zamanda arkadaşlar SSN fabrikasının üretim alanıyla alakalı çekimler yaptık ve gerçekten inanılmaz başarılıydı. Ve gerçekten çok iyiydi yani. İnanılmaz güzel vakit geçirdim. Hem de takipçilerimin inanılmaz soruları vardı. Bu soruların en büyük sebebi, hocam SSN'e güvenebilir miyiz? İşte SSN'le alakalı ne düşünüyorsunuz? İşte ürünlerini veriyorsunuz, işte kupon kodu veriyorsunuz, hediye kodu veriyorsunuz, ürünleri dağıtıyorsunuz. Ürünler gerçekten iyi mi diyordunuz. Ben de her zaman size övüyordum ama bir soru işareti vardı. Acaba nasıl üretiliyor, fabrika var mı, ne şekilde vesaire. Bugün fabrikadan belli başlı hikayeler attım. Burayı zaten paylaşırım tekrardan. Zaten Instagram'dan takip edenler de fark etmişlerdir arkadaşlar. Bununla beraber yarın sabah ana büroya geçeceğiz. Yine fabrika tarafında büroda çekimlerimiz olacak. Artı sabahleyin bir fotoğraf çekimleri var. Fotoğraf çekimlerine gideceğiz. Ondan sonra akşam da dönüş var arkadaşlar. Bunların hepsini size bir şekilde paylaşmak istiyorum. Şu anda da otel odasındayım. İstirahat etmeye <laughs> çalışıyorum açık konuşmak gerekirse ama uyuyamadım. Dedim ki size ufak bir içerik yapayım, hem de biraz konudan bahsedeyim. Hem biraz içimi dökeyim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, herkese günaydın diliyorum. Sabah oldu. Bugüne de bir şekilde başlayacağız bakalım. Oh. Evet. Şimdi birazdan ufak bir kahvaltı yapacağım. Ondan sonra ekiple buluşacağız. Ekiple buluştuktan sonra çekimler var. Çekimlerden sonra ofiste bir iki görüntü görsel alacağım. Ondan sonra da geri dönüş, yolculuk başlayacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Hepinize kolay gelsin. Hepinize güzel günler diliyorum. Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ufak bir seyahatim var demiştim. Seyahatimin sonucunda da geldik. Otelden çıktım. Şu anda SSN Nutrition'ın ofisinin önündeyim arkadaşlar. Sormuş olduğunuz birçok soru vardı. Bu sorulara da Birçok esasında <laughs> yazıyla da olsa, hikayeyle de olsa Instagram üzerinden cevap vermeye çalıştım. Yeterli oldu olmadı. Çıktım geldim. Şu anda burada sizlere SSN'in mekanını gösteriyorum arkadaşlar. Buyurun. SS'in ofisi arkadaşlar burası. Dağıtım üssü esasında. Fabrika farklı taraftaydı. Dağıtım üssü burası. Fabrikada üretim yapılıyor zaten. Görüntülerde göreceksiniz. Görüntülerde izledikten sonra zaten üretim aşamasından geçtikten sonra buraya geliyor, ürünler istifleniyor. SSN'in bütün personelleri, satış ağı, müdürler, yöneticiler hepsi burada arkadaşlar. Burası dağıtım üssü. Yani şu anda şu gördüğünüz alanda içeride arkadaşlar insanlar orada istifleniyor. Buradan paketleniyor. Paketlenip siz de evlerinize gönderiliyor arkadaşlar. Oraya geleceğim ama oraya gelmeden önce burada arkadaşlar size biraz içeriği göstermek istiyorum. Arkadaşlar şu anda SSN'in ofisinin içerisindeyim. Ve şu anda görmüş olduğunuz üzere burada satış personelleri, müdürler, genel müdürler ve bir takım çalışan insanlar mevcut arkadaşlar içeride. Bununla beraber size şöyle ufak bir gezdireyim içeriği. Burada yine ufak bir bölüm var. Burada ürünlerin teşhirleri yapılıyor. İçeride çalışanlar var. Biraz sessiz olacağım. Görmüş olduğunuz üzere. Personeller burada çalışıyor. İşlerini gerçekleştiriyorlar. Büyük patron burada şu anda çalışıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, içerisi bu şekilde. Şimdi esasında ürünlerin olduğu yere gidelim. Ürünlerin olduğu yerde bakalım esasında ürünleri nasıl dizmişler. Neler var neler yok bir bakalım. Hadi.
Anda ürünlerin istiflendiği kargo öncesi operasyon yerini görüyorsunuz. Hatta şu anda arkadaşlar çalışıyor. İşlerine mani olmadan ben size ufak bir göstereyim arkadaşlar ortamı. Nasıl ürünlerin düzenli durduğunu şu şekilde görebilirsiniz. BPN de arkadaşlar SSN'in ürünü. Bu arada bilginiz olsun. Hepsi aynı fabrikadan, aynı üretim alanından çıkıyor. Bu şekilde gelelim. Yine SSN'in, RG'nin Command Conquer Whey'ini görüyorsunuz. Büyük ürünlerini görüyorsunuz. Ürünlerin nasıl dizildiğini, hangi şartlarda tutulduğunu görüyorsunuz şu anda. Yine ürünler burada. 10x ürünler de aynı şekilde arkadaşlar. Yine SSN'in kendi fabrikasının kendi üretim alanından çıkıyor. Böyle gelelim. Burada arkadaşlar yine çalışıyorlar. Görüyorsunuz. Yine burası da size aşağıdaki depoyu da göstereceğim. Orada istifleniyor. Büyük bir kısmı tedarik sürecinden önce buraya çıkıyor. Burada tekrardan hazırlanıyorlar. Ürünlerin istiflendiği depo. Bütün ürünleriniz buradan çıkıyor. Nasıl mı? Buradan siz sipariş veriyorsunuz internet üzerinden arkadaşlar. İnternet üzerinden sipariş verir vermez ürünleriniz buradan alınıyor. Buradan yukarı çıkılıyor. Yukarı çıkıldıktan sonra orada güzelce size paketleniyor ve kargo aracılığıyla size gönderiliyor. Hatta şöyle göstereyim size. Burada yani açık ve net söyleyeyim, binlerce koli var arkadaşlar. Yani binlerce koli var. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle biraz geleyim. Şöyle geleyim. Şöyle geleyim. Bakın. Fıstık ezmeleriniz burada. Ne kadar hijyenik bir ortamda esasında durduğunu, deponun ne kadar derli toplu olduğunu zaten görebiliyorsunuz. Birçok takipçim bunları merak ediyor. Ürünler nasıl geliyor? Hangi şartlarda kargolanıyor? Hangi şartlarda tutuluyor? Bunları çok soruyordunuz. Bunları sormuş olduğunuz için de İstanbul'dan kalktım, Eskişehir'e geldim ve size arkadaşlar SSN Nutrition'ın ürünlerin şu anda istiflendiği depoya gösteriyorum. Fabrika tarafındaki üretim tarafı zaten görüntülerde göreceksiniz nasıl üretildiğini. Aynı zamanda üretimden çıkıp buraya paketli bir şekilde gelip burada istiflenip tutulup ay içerisinde bunlar size dağıtılımı yapıyor. Ay sonunda tekrardan bu ürünler burası sıfırlanıyor zaten. Tekrardan aynı şekilde istiflendikten sonra, ortam temizlendikten sonra size tekrardan aktarım yapılıyor. Bu bilgiyi de verdikten sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi bakalım. Görmüş olduğunuz üzere inanılmaz bir titizlik var burada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ne kadar çok ürün olduğunu da görüyorsunuz. Esasında işin ne kadar ciddi yapıldığını da görüyorsunuz bir nevi. Ve bununla beraber arkadaşlar biraz şimdi dışarı çıkalım. Arkadaşlar çalışsınlar. Dışarıda sohbetimize devam edelim.
Evet arkadaşlar, şu anda SSN'in ofisindeyiz ve burada ürünlerle alakalı firmanın sertifikalarını görüyoruz. Burada helal sertifikası, üretim ambalaj sertifikası, gelip tabii ki bunlarla özellikle gidip de burada tetkikler yapılıyor, kontroller yapılıyor. Onlarla ilgili sürekli denetlemeler sonucunda da bunlarla ilgili Türkiye Cumhuriyeti onay veriyor arkadaşlar. Bu onaya ait sertifikalar bunlar. Bunları da burada görmekten gurur duyuyoruz. Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Şu anda SSN'in üretim merkezindeyim ve SSN'in üretim merkezinde ürünlerin nasıl üretildiğini ve aynı zamanda bizlere nasıl ulaştığına göz atıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu anda burada her tarafım Command Conquer arkadaşlar. Evet arkadaşlar, turuma devam ediyorum ama ufak ufak kesitler göstereceğim. Yine SSN'in fabrikasında ufak bir köşedeyim. Burada bütün ürünlerin ufak bir skalası var. Ne üretiyorlar, hangi ürün yelpazeleri mevcut, hangi ürünleri çıkartıyorlar. Burada hepsi mevcut arkadaşlar. Hadi bakalım. Merhaba sevgili dostlar. Tekrardan şu anda depomuzdayız. Ürünlerin toplandığı, özellikle bütün ürünlerin kutularının istiflendiği alandayız arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim, burası da bayağı bir yığınla şu anda kullanmış olduğunuz veyahut da kullanacağınız ürünlerin ambalajlı kutuları burada. Bundan sonra etiket kısmına gidiyorlar arkadaşlar. Burası inanılmaz büyük. <laughs> Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Daha kesit kesit gelecek böyle. Evet arkadaşlar, ambalajların nasıl hijyenik bir şekilde depo ortamında durduğunu görüyorsunuz. Burası silme, arkaya doğru gidiyor arkadaşlar. Bütün konserveler, aynı zamanda ambalajlar, kutular görmüş olduğunuz üzere hepsi istiflenmiş bir şekilde burada doldurulmayı bekliyor.
Evet arkadaşlar, bugün biliyorsunuz 2 gündür çekimlerimiz var diyorum. Özellikle fabrika tarafında çekim yapan arkadaşlarımızdan birisi.
Evet.
Nasıl geçiyor çekimler? Sence nasıllar?
Çok güzel geçiyor. Bayağı güzel, kaliteli geçiyor. Yani hayatım boyunca ilk defa böyle kaliteli ekiple çalıştım sizin gibi.
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Çok güzel geçti. Güzel çekimler yaptığımızı düşünüyorum yani.
Bugünkü çekim hakkında ne düşünüyorsun?
Bugünkü çekim ekstra güzeldi zaten. Hani hayatımın en iyi çekimlerinden birisiydi.
Bu arada sabırsızlıkla bekliyorum ben de çekimi.
Ben detay hiç vermeyelim.
Detay vermeyelim hiç. İnsanlar SSN'in sayfasından merakla bekleyin arkadaşlar.
Aynen.
Çünkü çok güzel video gelecek.
Çok güzel.
Reels'lar gelecek, postlar gelecek diye düşünüyorum.
Çok güzel fotoğraflar, videolar çektik.
Bakalım nasıl olacak? Aynen öyle. Aynen öyle. Bu arada abisiyle beraber çalışıyor. Abisi de mükemmel işinde.
Çok mükemmeldir.
Kardeşi de öyle zaten. Abisi gelince mümkünse fırsatım olursa onu da tanıtacağım sizlere. İsim neydi bu arada?
Erdi.
Erdi arkadaşlar. Hadi bakalım, kolay gelsin. Eskişehir'e geldim. Eskişehir'de SSN Nutrition'ın hem fabrikasını gezdim, hem ofis ağını gezdim, hem nasıl çalıştıklarını genel bir itibariyle inceledim sizler için. Esasında ben bunu çok uzun yıllar evvel tekrar yapmıştım. Ama o zaman bu tarzda vloglar, videolar çekmiyordum. Ama çok talep gösterdiniz, çok istediniz. Bu isteğinizin üzerine de arkadaşlar size böyle bir içerik yapma gereği duydum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bu videonun içeriğinden memnun kalırsınız. Umarım ssn Nutrition ürünlerini deneme şansına nasip olursunuz. Benim Canon kodum var arkadaşlar. Canon koduyla da bu ürünleri teminini yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Bugün tekrardan İstanbul'a dönüşüm var. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.